Ali bu çok güzelmiş.
Hmm, evet, güzelmiş.
Bu da çok güzelmiş. Hakkını veriyorlar mı senin?
Ceyiz paramı denkleştirsem yeter abla. Fazlasında gözüm yok benim.
Abla sen de evlen, sana da dokuruz.
Biz evliyiz zaten.
Yüzünüz yok da ondan dediydim. Kusura bakmayın.
Nereden bileceksin canım? Ne kadara verirsin bu halıyı?
Size bir şeyler yaparız abla.
Sen kimsin kardeşim?
Abileriyim bunların.
O zaman abiliğini bil de konuş. Karışma.
Onlar anlamaz beyim. Satış işi bende.
Kim emek verdiyse, kim alın teri döktüyse o konuşsun. Tamam? Gelin bakalım kızlar. Buradaki bütün halılara ne istiyorsunuz söyleyin bakalım.